Arkadaşlarımız diyor ki Alper hocam, neden React kullanıyoruz da Flutter kullanmıyoruz? Öyle değil mi? Bak şimdi. GitHub'tan Flutter'a giriyorum dostlar. Flutter'a. Flutter'ın Allah belasını vermiş. Ben baştan söyleyeyim sizlere. Bak geldim buraya. Abi issue. Oo, bir dakika, issue'ları kapatmışlar bu arada bayağı. Burada size bir şey söyleyeyim mi? Hey pardon, kapatmamışlar, özür dilerim. 12.680 tane issue var abi. 12.680 tane issue var. Abi bu ne demek biliyor musun? 12.680 tane eksik veya eklenmesi gereken veya problemli bir şey var. Peki abi, ben React Native yazarsam ne olacak buraya? React Native diye aratalım şimdi. Bakıyorum abi. Abi 630 tane problem var. Size şimdi hangisi daha mayın tarlası gibi hissettiriyor şu anda? Hangisinde acaba ben yani Bible'a sarılırım diye düşünüyorsun abi? Tabii ki de Flutter'da. Ve Google özellikle AI şeylerinden sonra mesela Amerika'da Flutter ekibini falan da kovmuştu zaten. React Native arkadaşlar. Flutter kendinizi kandırmayın. Ama bizde Flutter seviliyor. Nihat'ım, sizde Flutter seviliyorsa o zaman Flutter daha mantıklı senin için. Bu kadar basit. Ben şey demiyorum yani. Abi React Native bu işin piridir. Bir tek React Native olacak demiyorum. Ben kendim Flutter'a girmiyorum. Sebebi de bu diyorum. Sen istediğin gibi kullan.